Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizle beraber Poppy Playtime Forever oynuyoruz. Ee, arka, te- arka plan müziği ciddiyim. Poppy Playtime'de en sevdiğim müziklerden birisi. Neyse. E, bugün sizinle Poppy Playtime oynuyoruz. Oğlum bu oyuna bu kadar para verilir mi lan? Vermem ben para. Çıkabilir miyim? Ha, şöyle çıkıyoruz. Ha geldik lan. Ben play'e basmadım ama. Neyse ben hemen gideyim. Abi ben tek başıma gitmek istiyorum ya. Oğlum ben tek başıma oynayacağım bir dakika. Neyse boş ver. Ee, atla. Hey bak kilit açıldı. Bu bizim şansımız. Görülmeden önce içeri girelim. Arkadaşlar ismini boş ver. Rastgele koydum onu. İşte orası burası Playtime Co Pastor. Gerçekten burada olduğumuza inanamıyorum. Evet çok garip. Bir titreşim var. Ve bir kamera getirdiğimize memnun oldum. Vallahi ne yazdı onu anlayamadım ben pek.
Hikayeleri duydun değil mi? Mekanı çalıştıran Al hakkında şirketi çok sevdiğini bırakamadığını söylediler.
Sen o hikayeleri duydun değil mi? Mekan çalıştıran... Ya oğlum konuşamadım. Hadi görüntüden alıp çıkalım buradan. Bu yer beni ürkütüyor. Dedik. Bu ne? Security bir şey bir şey. Şurada bir yerde kart vardı. Mavi İçe, içeri girmek için anahtar kartını al. Oğlum nereden buluyorsunuz ya?
Oo, ziyaretçiler. En son ne zaman konuklarımız olduğunu hatırlamıyorum. Tur için geldin değil mi?
Aa, sanırım gitmeliyim.
Buradan çıkalım.
Baba çık çıkalım diyorlar.
Aa, gitmek mi? A- ama buraya yeni geldiniz.
Gitmek ama oğlum o bizi görüyor lan. Aa kapı kapandı. Kapı. Oh shit Zayn. Benim kafa gitti. O ne lan? Tamam sıkıştık da ben.
Kart tarayıcısı bu batarya paketine bağlı gibi görünüyor. Etrafa bakalım. Bir şey bir şey dedi. Alayım şunu abisi. Ha, üç tane batarya bulmamız lazım bizim şu an. Hop aldım. Koydum. Şuradakini de alayım. Baya güzel yapmışlar. Mavi anahtar gerekiyor. Ananın nikahı. Mavi anahtarı yapın lan. Aferin. Oo, Grepek. Oh shit. Z. Bak bir kepçe paketi. Sanırım şuradaki büyük kapıyı açmak için kullanabiliriz. Açıyorum. Oğlum bir şey değil mi? Acayip güzel. Ben yaparım. Şurada açacağız. We, we, bu. Bum. Bum. Bir dakika olmadı. Niye? Bunu buradan geçirip ben şu an çok salakça bir şekilde yaptım. Yaptım herhalde. Gücümüz var. Burası neresi oğlum? Vay. Oğlum burası neresi lan? Daycare. Burası çok büyük. Oğlum daycare F NAF'taki yer değil mi? Allah'ın aşkına ya. Ablacığım D C'ni söylediğinde burada öleceğiz şimdi. Huggy Wuggy bizi bala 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 kovalayacak. Ay gitti. Huggy Wuggy gitti. Huggy Wuggy gitti. Huggy Wuggy. Sigorta patlamış lan. Ne oluyor oğlum? Ne bu? E, puzzle mı? Ay ver şunu. Oğlum verir misin? Heh. Bak aşağıda da var bayağı. Dur ben... Şu... Aa, bunlar ses çıkartıyor. Huggy Wuggy sonradan buraya geliyor. Abi ben parlaklıktan dolayı göremiyorum ki. Koy şunları. Bu Huggy nerede? Oo. Z-Man orada. Ya abicim ben on bin kere aynı yeri yapmak istemiyorum. Geldik. Oyundayız.
Şunu alabiliyor muyum ben? Alo. Bir şey diyeyim bak, benim bunu alabilmem lazım şu an. Var mı envanterimde? Yok. Niye yok envanterimde? Ha? Şükür ya. Dur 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 dur. Şunları alayım ben şimdi. Alamıyorum. Gel alo. Atlayalım. Sanırım gitmeliyiz. Buradan çıkalım. Falan filan. Kapı kapanmadı şu an. Ben gideyim. E düştüm. Kodumun hagisi hareket edecek yine. İyi. Merhabalar. İsmim İbrahim Yılmaz. Instagram'da on dört milyon takipçim var. Instagram ve internette mi nedir? Kart tarayıcısı bu batarya paketine bağlı gibi görünüyor. Etrafa bakalım faydalanabilir, faydalanabilecek bir şeyler bulabilir miyiz falan. Tabii buradakileri biliyoruz biz her zaman. Al şunu. Şunu da, şunu da al. Hop. Hagi hagi. Ay şey grepek. Ha la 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 la. Bastım. Al bir daha. Acaba diğer adamın peşinde mi Hagi Hagi? Aa geldi bu adam. Ben koyacaktım ya. Şerefsiz. Abi öldü birisi. Kim nasıl öldü bu arada?
Ya Huggy'cim. Our name is Huggy. Huggy Bagili.
Amcık kes lan sesini.
Mesela benden başkasına odaklanabiliyorken neden odaklanmıyorsun ki? Ya işinizi çabuk bitirin hadi ya. Üf. Eee... Ulan bana bir faydanız olsun lan. Ulan ulan. Öldüm öldüm. Ya bu niye full bende ya? Ya şurada bir tane daha ham ham yapabileceğin adam varken neden beni seçiyorsun Huggy Wuggy? Benim etim bol değil mi? Şurada bir tane daha alayım. Dibime geldi ya. Korkmuyorum lan. Hmm. Ya senin benim peşin, sen benim peşindeyken ben seninle nasıl bir şey yapabilirim? Hop buradan şimdi seni baga sokma zamanı geldi gibi. Çağırmadım inşallah. Buraya mı geliyor? Şimdi bu adam da full. O gitti ya bana sardı. Ben, o benim dibimdeyken sarmazdı bana ama. Asol eşek. Ama adam takır takır yapıyor lan. Demek ki oyunu biliyor. Lazer daha buraya gelmiyor ki. Ha bunlardan engelliyor bak. Bunları almam lazım buradan. Ha.
Heh. Buradan nereye gidiyor? Buradan buraya gidiyor. Buradan. Oldu. Buradan da ta anasına gidiyor. Tövbe tövbe. İyi ki varsın lan yanımda. Şunu da yapalım. Ee. Ay hadi. Heh. Bunu yıkacağım. Hadi bak gitti inşallah. Ee, yöneticinin ofisine git. Kırmızı kart nerede bu arada? Ben kırmızı kartı almak istiyorum. Aldım. Yukarısı yöneticinin ofisi. Yukarıda yöneticinin ofisi var orada. Hı, açtı. Aa dur, puzzle'ı vardı bunun. Bir kasa var. sekizde altı var. Ben bir taneyi tamamladım. Oğlum çok feci düşürüyor ha. Ha. seksen dört sekiz bin dört yüz yirmi altı sekiz sekiz dört yüz yirmi altı. E nasıl? altı bin iki yüz. Bir dakika, altı bin iki yüz kırk sekiz. altı bin iki yüz kırk sekiz. Ha açıldı lan. Aldım. Güvenlik anahtarı mı? Hadi gidelim. Hadi gidelim karakola merkeze. Burada yine böyle puzzle'lar mı var? Dur geleyim.
Ee?
Hah, bunun için düştün, bunun için, bunun için düştüğüne inanamıyorum.
Kapana kısıldık. Kapana kısıldık galiba.
Güvenlik.
Ananı avradını. Nereden geliyor? Oh shit! Zeman! He's coming! He's coming! This is motherfucker Huggy Wuggy. Aç! Hı? Aç kapıyı aç. Uzamıyor. Abi kıracak. Ha burası kırılacak. Kır burayı, kır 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 kır. Burası kırılıyor oğlum, bu mükemmel bir oyun. Hoba! Oğlum içinden geçiyor. Heh. Koş. Ya git. Ee, gidin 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 gidin. Gidin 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 gidin. Go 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 just go just go just go just go. Oğlum ne oluyor? Kapı açılmış. Lan! Bu kim? Oyun mu bitti? Oyun mu bitti lan? Ya bugünlük izlediğiniz için teşekkürler. Siz bugün sizinle beraber Poppy Playtime'ın yeni çıkan Forever oyununu bitirdik. Ee, buradan bana yardım eden Purple Guy arkadaşa da teşekkürlerimi sunuyorum. Hadi görüşürüz o zaman.